Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süredir video atamıyordum. Hakkınızı helal edin. Yorumlarınıza cevap yazmadım. İnşallah videoların devamı gelecek. Arkadaşlar bu videodaki de konumuz araç su lekelerinden dolayı iz yapmış. Yıkamayla çıkmıyor. Pasta işlemiyle çıkartacağız. Pasta işlemini de şimdi yaptım bir bölgesini. Onu bir gösterelim. Araçları genellikle bu sitelerde, apartmanlarda çimleri sulamak için su fiskiyeleri var. Onlara yaklaştırmayın. Su leke yapıyor, kireçli su olduğu için. Üzerine de güneş vurduğunda kuruyor. Bu sefer yıkamayla, silmeyle çıkmıyor arkadaşlar. Ondan bilginiz olsun. Şimdi kamerayı yaklaştıracağız. Net olarak göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar özellikle koyu renk araçlarda bu lekeler daha çok belli ediyor. Siyah olsun, kırmızı olsun. Yani koyu renklerde daha çok belli ediyor. Buna dikkat edin. Arkadaşlar şu bölgeye pasta uyguladım. Tam detaylı uygulamadım. Sadece video için gösterme amaçlı uyguladım. Şu bölgelerde lekeleri görüyorsunuz. Yani bezle siliyorum. Yine de leke kalıyor. Aracı yıkamaya verdim. Yıkamada yine kaldı. En son pasta işlemi yapma durumunda kaldım. Sizlerden ricam araçlarınızı deniz kenarında, çim olan yerlerde, sulama yapılan yerlerde uzak tutun. Leke yaptığın zaman boyanın içine işliyor. Kuş pisliği gibi. Kuş pisliği de boyayı çürütüyor biliyorsunuz. Bu da böyle bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere.